Şimdi son verilere baktığımızda Merkez Bankası'nın e, net döviz rezervlerine ilişkin rakamlarda, net döviz pozisyonuna ilişkin rakamlarda iyileşmelerin olduğu e, gözüküyor. Hatta e, son beş haftalık zaman dilimine baktığımızda yirmi altı milyar doların üzerinde bir alımın gerçekleştiği bir tablo ama Merkez Bankası döviz alırken, döviz toplarken e, T L verdiği için piyasada bir T L fazlası, yani likidite fazlası yaratır mı? Bu merak konusu ama bunu da bir yandan merkezin swaplarla ayarlayabileceğine ilişkin görüşler var. Ne görüyorsunuz orada son tabloda?
Şimdi biz genel seçimlerden sonra Merkez Bankası'nda şunu gördük. Brüt rezervlerin ciddi anlamda arttığını, bunun da bankalarla Merkez Bankası arasındaki swapların neden olduğunu gördük ki o dönem e, piyasada da inanılmaz bir likidite fazlası vardı hatırlarsınız.
Hı hı. Evet.
Bunu da hep yayınlarda yayınlarda konuşuyorduk.
yedi yüz kırk milyar liralara gelen.
Şimdi durum terse döndü. Merkez Bankası artık dolarda alıcı tarafta. E, likiditeyi kısmak için de bankalarla arasındaki swapları kapatıyor. E, hem yabancı girişinin son dönemde sert olması, hem yerel seçimlerden önce dolardaki beklentiyle yerli yatırımcının aldığı dolarları bozuyor olması. E çünkü son dönemde yerli yatırımcılarda da e, ciddi anlamda dolar satışı görüyoruz.
Hı hı.
Bunların hepsini Merkez Bankası karşılıyor. E, net rezervlerimize baktığımızda eksi altmış beş altmış altı milyardan bugün otuz yedi milyarlara geldik sanırım.
Hı hı.
Çok iyi rakam. Merkez orayı yönetiyor ama son iki gündür piyasada bir likidite fazlası var, onu da söyleyelim. Son rakamımız dün akşam itibariyle seksen altı milyar dolar oldu. E, ama burayı temizleyecektir Merkez Bankası. Çünkü
Bu arada Mart başından bu yana orada likidite fazlasının çekildiğini, eksiye geçtiğini görüyoruz değil mi? Yani örneğin Ocak ve Şubat'a baktığımızda likidite fazlasının olduğu bir dönem aktardınız Ocak'ta hatta yedi yüz kırk milyar liralar ama Mart başından bu yana, yani yaklaşık o iki aylık süreçte o bankalardaki T L fazlasının çekildiği bir seyir.
evet, Mart'ta şöyle bir şey yaptı Merkez Bankası. Dediğiniz gibi biz otuz bir Ocak'ta yedi yüz kırk milyar lira piyasada fazla görmüştük.
Hı hı.
Mart'ta Merkez Bankası faiz indiriminden önce, arttırımından önce ne yaptı? İşte zorunlu karşılıklara faiz verdi, e, depo alım ihaleleri yaptı vesaire vesaire. E, oradaki likiditeyi çekti. Zaten son iki toplantıdır da en çok atıfta bulunduğu alan burası. Piyasadaki likiditeyi yönetmek anlamında. E, orayı iyi yönetiyorlar son iki aydır özellikle. E, burayı devam ettirecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, muhtemelen biz önümüzdeki günlerde yine bu seksen altı milyar T L fazlanın tekrar eksiye döndüğünü görürüz diye tahmin ediyorum. Merkez Bankası burada açık vermeyecektir, vermek istemeyecektir. Piyasadaki mevcut oranları korumak isteyecektir diye düşünüyorum.
Şimdi özellikle T L mevduat faizlerini de sormak istiyorum. Çünkü Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantı özetini paylaşırken Ee, özellikle likidite yönetimi cephesindeki adımların mevduat faizleriyle ilişkili olduğunu da aslında paylaştı. Ki e, enflasyon raporu sunumunda da e, buna ilişkin ifadeleri görmüştük zaten ama mevduat faizleri yüzde altmış sekizlere geldi artık. Enflasyondan koruyor mu, korumuyor mu? Gelen stopaj düzenlemesi o altı aya kadar vadelilerde yüzde beşten yüzde yedi nokta beşe gelmemiz çok da büyük bir fark değildi ama piyasada çok konuşuldu.
Değil.
E, burayı nasıl açıklayacağız?
Yani çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Zaten fiyatların içinde var. Yani e, bundan birkaç hafta önce yüzde altmışın altında faizleri konuşuyorduk. İşte geç, geçtiğimiz haftalarda altmış dört altmış beşlerdeydi ki altmış dokuzlara kadar da çıktığını gördük. Aslında bu stopaj düzenlemesinin e, mevduat tarafında faizleri yukarı daha öncesinde fiyatlandığını, yani yukarı çektiğini görüyoruz. Reelde bir kaybı yok mevduat yatırımcısının aslında.
Yani piyasa aslında e, buradaki stopaj düzenlemesinin bir vergi e, artışı olacağını bekliyordu ve mevduat faizleri zaten e, yukarı gitmişti bankalarda.
Bunu fiyatladı. Aynen öyle. Yani o yüzden bir kaybı yok aslında. üç hafta dört hafta öncesindeki getirisinden çok uzak değil.
Hı hı.
Merkez bu oranları korumak isteyecektir diye düşünüyorum. Buradaki e, beklentim şu. Biz eğer yılın ikinci yarısında Haziran ayı itibaren enflasyonda düşüş göreceksek eğer, burayı muhafaza edebilirsek, şimdi düşüşle birlikte muhtemelen beklentiler iyice törpülenecek.
Hı hı.
Rakamlar daha iyi olacak. Yani aradaki makas çok açılacak. Burayı muhafaza edebilirse bu sefer insanlar yılın ikinci yarısında tasarrufa daha eğilimli olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden buranın birkaç ay daha korunmasını bekliyorum ama yılın ikinci yarısında artık hem kredi tarafında hem mevduat tarafında yavaş yavaş piyasa fiyatlarının biraz aşağı geldiğini görürüz diye tahmin ediyorum.
Şimdi çok önemli birkaç başlık soracağım. Özellikle Türkiye'deki swap kanallarının o kısıtlamaların kaldırılması ile ilgili bir takım söylentiler var ama tabii teyit edilmiş açıklamalar yok. Dün örneğin piyasalara yansıyan haber başlıkları vardı ama Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan veya B D D K'dan henüz bir açıklama gelmedi. Ee, özellikle swap piyasasındaki kısıtlamaların kaldırılacağını bekler misiniz önümüzdeki dönemde? Kaldırılırsa ne görürüz? Ee, ne beklemek lazım?
Şimdi şöyle, bir kere bu, bu iş şöyle bir iş değil. Ben bu işi kaldırdım, hadi açtım swapları şeklinde olmayacak. Onu söyleyelim. Bu kademe kademe olacak bir şey ve acele etmeyeceklerdir, onu söyleyeyim. Çünkü güçlü bir para girişi, yani swapları açarsanız ne olacak? Yabancı girişleri muhtemelen çok kuvvetlenecek. E, şu an buna hazır mıyız? Değiliz, onu söyleyeyim. Çünkü ciddi bu sert bir para girişi e, enflasyonda biraz bozulmaya sebep olabilir. Elimiz o kadar güçlü değil, onu söyleyeyim. Bu kademeli olacak bir şey ve bence zamana yayılacaktır. Ama biz iki bin yirmi dört yılı içinde yıl bitmeden burada revizyonlar göreceğiz diye tahmin ediyorum. Yani bu limitlerin kademeli kademeli arttırıldığını görürüz diye tahmin ediyorum. E, ama çok aceleci olmayacaklardır. Bu olmaya başladığında da yabancı girişleri çok kuvvetlenecektir.
Şimdi önemli bir başlığı daha e, sorayım o zaman. Reuters'ın dün bir haberi vardı. E, Türkiye acaba gri listeden çıkıyor mu? E, Mehmet Şimşek'in e, mesajlarını görmüştük. Bakan Şimşek özellikle Türkiye'nin gri listeden çıkacağına vurgu yapmıştı. Dolayısıyla yaz aylarına ilişkin bir beklenti var. Görecek miyiz e, buradaki yeni adımları?
Muhtemelen görürüz. Genelde Bakan Bey'in söyledikleri çıkıyor, onu söyleyelim. Ee, Nisan ayı, Haziran ayında muhtemelen listeden çıkacağız. Bu görüşmeler e, durumu sıcak tutuyor aslında, öyle söyleyelim. Bu anlamda pozitif. Ama beklendik bir şeydi. Dünkü asıl hareketi sağlayan şey e, hem C D S'lerdeki düşüş hem de swaplarla ilgili haber de aslında. E, gri liste zaten beklediğimiz bir şey. Muhtemelen gri listede şeyden Haziran ayında çıkacağız diye tahmin ediyorum. Bu neye sebep olacak? Bu da yabancının daha ilgili ve daha güçlü geldiğini, e, gelmesine daha doğrusu sebep olacak gibi görünüyor. E, yani not artışından ziyade bu gri liste aslında not artışını da ciddi anlamda destekleyecek bir olay bu.
Hı hı.
E, aslında bu yılın bomba olayı bence gri listeden çıkmak olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi özellikle e, dolar T L'ye baktığımızda, kurlara baktığımızda yatay ve stabil bir görünümün olduğu karşımızda. Hatta e, seçim öncesi döneme göre geri çekilmelerin bile olduğunu pay, e, takip etmiştik. E, son haftalarda döviz mevduatlarında bir azalış olduğu apaçık ortada. E, özellikle son beş haftalık zaman diliminde yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatları azalmaya devam ediyor. E, şimdi bir yandan hem yüksek faizli T L dönemi hem bir yandan aslında stabil döviz kurları sebebiyle yabancının burada bir carry trade pozisyonu içerisinde olduğunu görüyor muyuz ve görmeye de devam edecek miyiz?
Henüz görmüyoruz. Arzu ettiğimiz şekilde değil en azından.
Hı hı. Yani yüksek montanlı şekilde değil ama kısmi girişlerin mi olduğunu düşünüyorsunuz?
Aynen öyle. Aslında hedge fonların burada yoğun olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Tabii carry tarafında da yavaş yavaş girişler var. Ee, bu küreselde özellikle A B D'deki faiz indirim beklentileri yaklaştığında, tarihi yaklaştığında o arzu ettiğimiz carry trade'in daha güçlü girdiğini göreceğiz büyük ihtimalle. Ee, yani yılın ikinci yarısında o kanal biraz daha güçlenecek gibi görünüyor.
Şimdi e, buradan Borsa İstanbul'a geçeceğim. Borsa İstanbul cephesinde rekorlar var. Artık e, on bin iki yüzler değil on bin üç yüzleri konuşmaya başladık. Hızlı bir yükseliş. Dün de yeni rekorların tazelendiğini, hatta gün içerisinde on bin üç yüz yetmiş beş puanın görüldüğünü takip ettik. Ne bekliyoruz? Kalıcı olacak mıyız bu bölgede?
Şimdi dünün hikayesi, dün biliyorsunuz pozitif bir başlangıç yaptık.
Hı hı.
Akabinde bir yüzde bire kadar geri çekilmeler oldu piyasada. Sonra haber akışlarıyla, ki neydi bunlar? Birincisi C D S'lerin düşmesi, e, gri listeyle ilgili görüşmeler, bir de swap kanalları haberi.
Hı hı. Swap kanalı. Hepsini de zaten sormuş bulundum.
A- aynen böyle combo yaptı piyasa biraz ve sert bir alım gördük.
Hı hı.
Şimdi yatırımcı e, bu durumlarda bir kere temkinli olacak, onu söyleyeyim. Çünkü bu haberler böyle oldu bitti haberleri değil.
E, muhtemelen bugün bir kar satışı bile görebiliriz, öyle söyleyeyim. E, bunlar biraz süreç işi bunlar. İşte swaplarla ilgili haber var. O işte açıldı bitti konusu değil. Bu belki üç dört ay beş ay gündemde olacak bir konu. İşte gri liste zaten beklediğimiz bir şey Haziran'da.
Kontrollü bir süreç olacak. Özellikle enflasyonist e, görünümde bir bozulma olmaması adına hedeflere ulaşabilmek doğrultusunda swap kanallarındaki sürecin biraz daha kontrollü yürütülebileceğini söylüyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle öyle. O yüzden diyorum kademeli gidecektir ve zamana yayılacaktır. Hı hı. Acele etmeyecektir e, Merkez Bankası bu konuda özellikle. E, dünün hikayesi bu. E, yatırımcı o yüzden dikkat edecek. Yani bir haber geldi işte ben fırsatı kaçırıyorum aman neresinden tutarsam kârdır demesin. E, çünkü burada en büyük risk maliyetlenme. Yani zaman riski çok büyük burada. Çünkü yanlış yerden maliyetlenmek ciddi zaman kaybettirir. Teknik grafiğimiz ekranda. E, yani hareketli ortalamaların şöyle söyleyelim. Kısa vadeli hareketli ortalamaların e, üzerinde seyrimiz devam ediyor. Hı hı. Dün beş günlük ortalamaya kadar çekildik. Kabaca on bin yüz elli seviyesinde. E, burası korunduğu sürece çok sıkıntı yok. İlk hedefimiz neresi T L'de? on bin yedi yüz altmış iki seviyesi. E, ama dirence yakınız. Yani e, alt göstergelerde de çünkü aşırı alım bölgelerinde seyrediyoruz. O yüzden bir dinlenme görülebilir. Buna dikkat edecek yatırımcılar. Bir haber geldiğinde de işte haber geldi fırsat kaçar korkusuyla yanlış hamle yapılmamalı. Onu söyleyelim. Yatırımcı buna dikkat edecek. E, genel itibariyle görüntü pozitif, onu söyleyelim. Ama dünkü haber e, muhtemelen bugün kırmızı bir piyasa görebiliriz. Onu söyleyeyim. Biraz temkinli olalım e, diye düşünüyorum. E, ama şey hattındayız. Direnç hattındayız. Hı hı. Temkinli olalım. Bir dolar bazlı grafiğimiz var. Onu da bir alabilirsek.
Tabii bakalım, orada da önemli eşikleri aştık bu arada artık e, çünkü üç yüz yirmi dolar bandına kadar yaklaşan, işte üç yüz on sekizlerin görüldüğü bir tablo. iki bin on sekizdeki o zirve seviyemizi değil mi? E, yeniledik.
Evet.
Sırada iki bin on beş kaldı.
Şimdi yok, iki bin on sekize geldik. Henüz oradayız.
Hı hı.
Henüz kıramadık orayı. Şimdi e, iki yüz, şey, üç yüz on iki üç yüz on üç dolar tepemiz vardı.
Hı hı.
Orayı geçtik. Burası artık destek hattımız. Şimdi üç yüz yirmi üç üç yüz yirmi beş dolar diyelim. Kabaca üç yüz yirmi beş diyelim. iki bin on sekiz zirvemiz.
Hı hı.
Şimdi orayı kırıp kırmayacağımız önemli. Burayı açıkçası e, bir seferde güçlü bir haber akışı olmadan kırmamız çok e, kolay değil. Onu söyleyeyim. O yüzden diyorum yani maliyetlenmek için doğru yerler değil. En azından üç yüz yirmi dört dolar, üç yüz yirmi beş doların üzerinde bir haftalık kapanış alabilirsek o zaman durum değişecektir. E, yatırımcı temkinli olsun. Şu an üç yüz yirmi doların üstündeyiz. Bir beş dolar marjımız var, dört beş dolar. Burada temkinli olalım. Şunu da unutmayalım.
üç yüz yirmi beş dolar tepesi iki bin on sekizde. O zaman yabancı oranımız yüzde altmışın üzerindeydi. Bugün geldiğimiz noktada yabancı oranımız işte yüzde otuz dokuz, yüzde kırk bandında.
Hı hı.
Yani Borsa İstanbul'daki potansiyel çok büyük. Buradan bu çıkarım bile düşünülebilir. Çünkü yabancının kuvvetli geleceğini düşünüyoruz. E, tekrar oranlar yüzde altmışların üzerine çıktığında e, Borsa İstanbul muhtemelen yeni bir zirve tazeliyor olacak. Buradan bu payda çıkarım da yapılabilir. O yüzden gidecek alanımız çok ama biraz direnç hattındayız, temkinli olalım.